Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Fatih. Bugün sizlere. Ee, şimdi evde oturuyordum. Yine e, dışarıda gelirken gördüğüm bir olayı anlatacağım. Bilmiyorum sizin fikriniz ne bu konuda. Ama ben kendi şahsi düşüncemi söyleyeceğim arkadaşlar. Biraz konumuzun dışında bir video olacak ama biz de bu işin içinde olduğumuz için kendi fikrimizi söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi albümle geldim. Ben burada şöyle bir şey yaptım. Şimdi biz de ağır vasıta kullanan bir insan olarak arkadaşlar bu M, B M C'nin e, yeni çıkarttığı B M C TUĞRA. Tamam mı? Bu Türkiye'de yapılan bir araba ve milli olarak bizde şu anda üretilip piyasaya sokulan bir araç. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bizim yollarda görmek istediğimiz araba bu mu? Abi değil. Sene iki bin yirmi, tamam mı? Bak bu benim görüşüm. Sen ne düşünürsün ben bilmem. Ama buradan B M C'nin işte mühendisine, bu çizimi yapan mühendise, üretene bir şey dediğim yok. Motordan yana herhangi bir problem olacağını şu anda pek bir hani öyle görünen bir şey yok. Kullanmadık da bilmiyoruz. Ama motor konusunda B M C başarılı. Yani geliştirilebilir. Başarılıdır. İç konfor olarak onu bilmiyorum. Binmedim yeni arabasına. Ama videosunu görmüştüm. İsteyenler zaten oradan bakıp merakını giderebilir. Ama buradaki konu şu aslında. Ne? Bu arabayı yaptın. iki bin yirmi iki bin on dokuz. Ya adam ne yaptın ya? Allah aşkına ne yaptın sen? Ulan gece saat on ikiden gece bire kadar bir saatte bunu çizip gidip teknisyenlere verip bu kabini yaptırdın mı? Ne yaptın? Allah aşkına ya. Ya geliyorum buraya bakıyorum elin gevuru bu zıkkımı yapıyorsa, insan bu zıkkımı yapıyorsa, bu Volvo'yu yapıyorsa, Volvo Volvo olduğu için değil, ben isimle alakalı bir şey demiyorum. Burada Scania da var. E burada D A F da var. Burada Mercedes Axor iki bin on iki de var. Doğru mu abi? Doğru. Burada Mercedes on sekiz elli bir var. Bunun aynasız olanı çıkmış. Bu <laughs> yani, yani bu araba ya bakıyorum şunu kopyalayıp yapıştırsan, şu amblemi değiştirip sadece B'yi böyle e, değişik bir şekilde yapsaydın, buna yakın bir şey yapsaydın ya arkadaş Allah aşkına ben yanlış mı düşünüyorum abi? Bu düz tavanlık nedir ya? Bu nedir? Ön panjura bakar mısın ya? Tuğra tamam eyvallah, Tuğra güzel.
Abi öne bakıyorum, ön dümdüz ya. Ya ben bu Volvo da olsa ben buna aynısını derdim. Mercedes de olsa aynısını derdim. Iveco, Iveco yani şu arabayı yapmış Iveco. Hemen hemen şuna yakın bir arabaydı. Iveco bile uzay kabin çıkarmış arkadaş ya. Şunu yap, dev gibi yap. Önüne panjur koy. Yani bu arabayı sen şu anda üç yüz milyara beş yüz milyara satıyorsan o bu, bunun gibi yap. yedi yüz milyara sat oğlum. Türkiye'de alırlar. Bizim, bizim milliyetçi bir sürü iş adamımız var. İş sahibi olan adam var. Alır. Aslanlar gibi de şu anda almış adam çalıştırıyor. Ki motor tecrübesi, tır tecrübesi doğru düzgün olmayan bir markayı adam Türkiye'de üretiliyor, Türkiye sermayesi diye alırken sen milletle dalga geçme abi. Bu nedir ya? Bu nedir babacığım ya? Kıyaslayabiliyor musun sen şu arabayla şunla? Bu arabaların zaten iki bin yirmisini sıfırını size göstermeme gerek yok. İlgilenen arkadaşlar sadece zaten işte R S beş yüzünü, F H beş yüzünü anladın mı? Abi yapmayın bak. Gözünüzü seveyim. Şunu biraz yaparken bak masraf etmişsin, her şeyi yapmışsın. İşte ince ince bir dokun. Lastiğine bir dokun, içine bir dokun. Dokun, dokun, dokun ki piyasada biz Mercedes'e binmeyelim. Biz Volvo'ya binmeyelim. Biz D A F'a, Iveco'ya binmeyelim. B M C'ye binelim abi. Ama sen de yap, bir şeyler yap. Öyle üstün körü. Sanki hani yarın şirkete bir şey yetiştirecekmişsin gibi akşamdan çizip yapıp da bunu gelmeyin abi. Anladın mı yani? Ya şöyle asi bir şey yap, böyle hırçın bir şey yap. Karşıdan adam filo yapacak mesela. Adamların filosuna bakıyorum. Adam Volvo'ları, Scania'ları döşemiş mesela abi. Abi bakıyorsun. Bu işe de sevgin varsa içinde bir hayranlık oluşuyor, tamam mı? Benim oluşuyor. Ama ben bunları görmek istemem. Açık ve net söyleyeyim. Ki bunu da bu yüzden almayacaklar zaten. Bak Türkiye'de daha yeni Mercedes'in on sekiz elli biri geldi, aynasız versiyonu. Abi kapış kapış gidiyor. Ford F-Max. Adam Ford'u ne yaptı? Ford Cargo'yu ne yaptı babacım bana? Bana bunu bir söyle ya. Deliriyorum, çıldırıyorum ya. Ford'un aynası ayak tarafındaydı. Biliyorsunuz hepiniz. Cam yarıya kadar açılıyordu. Arada e, kelebek camı vardı. Ya Ford bile dedi ki arkadaş ben bir yerde yanlış yapıyorum. Tamam, en son seri kargoya kadar çıkarttı da. Ya arkadaş ben bir yerde yanlış yapıyorum. Yanımdan Volvo geçiyor, bakıyorum. Aa, yanımdan Scania geçiyor, bakıyorum. Hiçbir bendeki gibi o yan cam yok mesela. İçerideki o saçma vites, saçma işte o göğüs, döş yok kimsede. Babacığım yok ama adam düzeltti. F-Max'i yaptı. Kapış kapış gidiyor. Kapış kapış gidiyor.
Sen de yap ya, ne olursun Allah aşkına ya. Sizden ricam arkadaşlar, bu bizim malımız, ben kötülemiyorum. Ama bunu yapan çizen arkadaşım biraz daha böyle şey yap ya. on numara lobet yapmışsın T S K'ya verdiğin. otuz iki dingil yapmışsın. Lobetin on numara, arabanı da on numara yap ya. Ben sen ben ben de alayım. Ben de üstüne çıkayım, şoförlüğünü yapayım. Anlatabildim mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Ben sinirlendim. Gerçekten insanlarla dalga geçer gibi. Ya bunu yapılabilir bir şey. İnanın ki siz çizseniz oturup şöyle Volvo'ya bakıp Scania'ya bakıp işte ne bileyim. Bunlar yabancı marka. Bunları ben Türkiye'de görmek istemem. B M C yap güzel otobüslerini. Bak her yer Travego dolu. Adamlar trilyon oldu. Trilyoner oldu. Türkiye'de otobüslerin hepsi Mercedes. Bir ara Temsa bir şeyler yaptı. O da tam oturtturamadı daha. İnşallah oturacak. İnşallah güzel bizim kendi markalarımız gidecek. Bunları artık Türkiye'den görmek istemeyelim de yani yerini de doldurun abi. Elin gavuru yapıyorsa e, yapalım biz de, çok zor bir şey değil yani. Arkadaşlar neyse, gerilmeye gerek yok. Bu benim kendi şahsi düşüncem. E, tır vloglarına da başlayacağız ama işte bin abone arkadaşlar dolsun, hem canlı yayınlarımız olsun hem de şey olsun. İşte diğer nesine olayları, videoları işte canlı yayınlarda olacak inşallah. Benim düşüncem böyleydi arkadaşlar. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Şununla ilgili bir video yapar mısın? Merak ettiğiniz konu varsa elimden geldiği kadar kendi yorumumu da söylerim. Bilgim varsa az çok. Ee, bu şekilde muhabbet şeklinde de yapabiliriz. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şu anda e, yedi yüz kırk beş olması lazım abonemiz. E, izlenme süresini geçtik. Sizden ricam abone olup e, videoyu da beğenirseniz sevinirim. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. E, diğer videolarda görüşmek üzere.